Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Ocak arası sevgili boğaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. Kılıçları nasıl sevgili dostlar? Arkalardan bir tane. Ve tılsımların prensi. Şimdi sevgili dostlar diyor ki bu dönem kesinlikle ama kesinlikle sevgili boğa senin için inisiyatif alma dönemi. Kesinlikle inisiyatif almalısın artık bir takım şeyler için. Çünkü diyor ki evet senin tahmin ettiğin kadar çabuk bir takım şeyler gelişmeyebilir ama yavaş yavaş küçük küçük adımlarla hem bir kariyer inşa edebilirsin kendine hem de küçük küçük bir takım paralar elde edebilirsin diyor. Aynı zamanda sevgili dostlar neden planlama için mükemmel bir dönem? Çünkü tutkulu, arzulu, çalışkan olacağınız bir dönem. Aynı zamanda libidonuzun yüksek olacağı bir dönem sevgili boğalar. Bunun dışında çok fazla iletişim halinde olacağınız bir dönem sevgili dostlar. Haberleşme, yazışma, iletişim. Yani atıyorum vizeye vermişsinizdir dokümanlarınızı, olumlu sonuç. Veyahut işte iş görüşmesi, iş görüşmesinden olumlu bir geri dönüş sizler için sevgili dostlar. Hadi bakalım sevgili boğalar için en eski destemden iki tane kart çekelim bakalım. Sevgili dostlar salı gününe dikkat. Özellikle salı günü yıkım diyor. Ama senin iyiliğin için bu yıkım diyor. Diyor ki özellikle iş konusunda olabilir. Çünkü iş, kariyer, asaların yedilisi sevgili dostlar. Salı günü dikkat. Yani diyor ki senin hayat planlarını sekteye uğratacak bir takım gelişmeler. Yani bu işten kovulma olabilir, ayrılık olabilir, iflas olabilir sevgili dostlar. Ama diyor ki sen bütün problemlerin üstündesin. Aslında bu senin için şu sınavın sonucu. Özgür kalacaksın, zincirlerini kırıyorsun. Sevgili boğa diyor kartlarımız bizlere ve herkes çok korkar. Benim en sevdiğim karttır aslında sevgili dostlar. Kule kartı. Çünkü kule kartı şey der. Bir takım konularda sen inisiyatif alamıyorsun ama hayatına çok daha iyisi gelecek. İnisiyatif alamadığın için ben inisiyatif alıyorum ve hayatına ne daha iyisi gelecekse onun eski versiyonunu diyor hayatından çıkartıyorum diyor bizlere. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe sevgili boğalar için.
Sevgili dostlar düştü. Asaların ikilisi. Tılsımların ası. Sevgili dostlar, hakikaten planlama yapıp seçim yapmanız gereken bir dönem. Çünkü diyor ki bak, planlamanı yapıp seçim yaparsan diyor ki normalde dünyayı elinde tutacak kapasiten var. Maddi anlamda. Diyor ki adım at artık. Başla sevgili boğa. Aynı zamanda sevgili dostlar, ilişki konusunda ikili ilişkilerde özellikle diyor ki çıkar ilişkisi. Bir takım ilişkilerinizin çıkar ilişkisine dayalı bir ilişki olduğunun farkına varabileceğiniz bir dönem. Parasal anlamda diyor ki çok da fazla endişe etmene gerek yok sevgili boğa diyor. Çünkü evren yardımı geldi. Şans seninle diyor bizlere. Sağlık konusunda iyileşme aynı zamanda üzerinizde ufak tefek kırgınlıklar varsa sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için 12-18 Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan 2026 senesinin full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.